Herkese merhabalar. Herkesin severek içeceği tam bir şifa deposu terbiyeli tavuk paça çorbası ile karşınızdayım. Hadi yapımına geçelim. Tavuklu paça suyu çorbamızın yapımına tavukları haşladığımız suya diktiğimiz bir adet tavuk göğsünü ekleyerek başlıyoruz. Şimdi burada çorbamızın suyu iyice kaynayana kadar terbiyesini hazırlamaya başlayalım. Çorbamızın terbiyesi için 2 yemek kaşığı dolusu un kullanıyoruz. Böyle 4 çorba kaşığı dolusu yoğurt ekliyoruz. 1 adet yumurta sarısı ekliyoruz. Yarım limonun suyunu ekliyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz. 2 adet orta boy sarımsağı ekliyoruz. Bu arada ben limon suyu kullandım. Dilerseniz sirke kullanabilirsiniz. Ben limon suyuyla daha çok seviyorum. Ama orijinal paça çorbasında biliyorsunuz ki sirke kullanılıyor. Sarımsak oranını isterseniz arttırabilirsiniz. 3 diş, 4 diş veya 1 diş isterseniz kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Karışımımız bu şekilde hazır. Şimdi çorbamıza ilave edelim. Kaynayan çorbamıza hazırladığımız terbiyeyi ekleyeceğiz. Bu arada 6 su bardağı et suyu var çorbamızda. Bunu da direkt koyarsak çorbamız kesilir. Bu şekilde güzelce karıştırıp kaynayan tavuk suyumuzda çorbamıza o şekilde ekleyeceğiz. İçine direkt dökersek çorbamız kesilir ve tuzunu da arkadaşlar çorbamız tamamen terbiyesiyle birlikte kaynamaya başladıktan sonra ekleyeceğiz. Bu da çorbamızı keser. Eğer şimdi eklersek bu da çorbamızın kesilmesine sebep olur. Hazırladığımız karışım epey bir ılık hale gelmesi gerekiyor ki çorbamız hiç kesilmesin.
Bu şekilde olacak. Şimdi ben buradan çorbamızı hem karıştıracağım hem de terbiyesini yavaş yavaş çorbamıza ilave edeceğim. Muhakkak deneyin. İnanılmaz lezzetli oluyor. İçinde sarımsak var. Nasıl olacak diye düşünmeyin. Çorbaya bayılacaksınız. Şimdi ben kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonra tatlandırmasını yapacağız. Tuz ve karabiber ekleyebiliriz. Bu arada çorbamızı sık sık karıştırarak pişiriyoruz. Şimdi çorbamız kaynamaya başladı. Ufaktan ufaktan. Tuzunu ekliyorum ben. Hiç kesilmedi. Şahane oldu. Hadi şimdi sunumuna geçelim. Terbiyeli tavuk paça çorbamız pişti, hazır. Şimdi tereyağlı biber sosumuzu üzerine döküyoruz. Yiyen ve yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.